Yusuf, ne yapıyorsun anneciğim? Ne saklıyorsun benden? Aa, kilitliyorsun bir de. Niye kilitliyorsun? O ne oğlum? Arkadaşlar bakar mısınız? Yusuf benden gizli gizli bir şeyler yapıyor. Bir şey kilitliyor. O ne öyle kilitli bir şeyler öyle Yusufcuğum?
E, gizli bir şey sana.
Arkadaşlar Yusuf bana söylemiyor şu an ne olduğunu.
Gizli bir şey sana sana ait değil.
Bana ait değil, gizli bir şey mi?
Evet.
Ama ben de merak ediyorum, bakamaz mıyım yani?
Evet.
Bakayım mı? Bir bakacağım.
Ay.
Aa, ne var içinde çok merak ediyorum Yusuf, lütfen. Göster bana. Yoksa onun içinde para mı var?
Yok.
Yoksa benden paralarını mı saklıyorsun Yusuf?
Kilitimi kilitleyeyim.
Arkadaşlar Yusuf benden parasını saklıyor.
Bakın arkadaşlar, kilitliyorum.
Yusuf hadi arkadaşlara göster ne kadar param var. Çok merak ediyoruz.
Tamam, açayım.
Hadi aç kilidini. Arkadaşlar Yusuf parasını bize gösterecek şimdi. Aa, bakayım kaç param var. Çıkar sayalım hadi. Yusuf bu paraları sen mi biriktirdin?
Evet.
Arkadaşlar Yusuf paralarını biriktirmiş. Şimdi biz bunları sayacağız. Bakalım burada ne kadar var. Arkadaşlar yorumları lütfen yazın. Burada kaç para var? Değil mi Yusuf?
Evet.
Arkadaşlar lütfen yorumları yazın. Burada kaç para olduğunu bize söyleyin. Şöyle dağıtalım. Arkadaşlar da sayabilsinler. Tamam mı Yusuf? Evet. Kaç para olduklarını söylesinler bize.
Böyle.
Tamam mı? Arkadaşlar Yusuf'un kumparasından bu kadar para çıktı. Yusuf daha çok biriktirecek. Daha çok olacak değil mi Yusuf?
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay yap arkadaşlar Yusuf.
Bay bay.
Güle güle.